La Fontaine'den Seçmeler. İhtiyar Adam ve Üç Delikanlı. İhtiyarın biri bahçesinde ağaç dikmekteymiş. Bunu gören üç delikanlı onunla alay etmek istemiş. Demişler ev yapsa neyse de, bu yaşında ağaç dikiyor bahçede. İyice yaklaşmışlar adama. Başlamışlar onunla konuşmaya. Bey amca sen ne edersin? Bu işten ne hayır beklersin? Yaşın dayanmış seksene. Ne diye eziyet edersin? Kendine şurada kalmış azıcık bir ömrün. Çok yakında çalacak kapını ölüm. Olmayacak hayallerin, hayallere kapılıp gelecek planları yapma boşuna. Büyüdüğünü gö- göremeyeceğin ağaç için kendini daha fazla yıpratma. Bırak da bu işler biz gençlere kalsın. Zaten kalmamış senin fazla zamanın. Yanılıyorsun demiş ihtiyar. Kimin ne zaman öleceğini kadere bakar. Bilinmez hangimizin daha önce göçüp gideceği bu dünyadan. Birazdan öleceğimi bil-, bilsem bile vazgeçmem asla umut, umutlarımdan. Şu diktiğim ağaçlar büyüyüp kocaman olacaklar. Torunlarımın torunları onların gölgesinde oturacaklar. Bunu düşünmek bile mutlu etmeye yetiyor beni. Karamsar düşüncelerinizle yok etmeyin, etmek mi istiyorsunuz keyfimi? Bir meyve kadar tatlı bir keyif bu. Ölene kadar tadabilirim onu. Hem kim bilebilir ki geleceği, zamanın bizlere neler getireceğini. Belki sizler yatarken mezarda ben devam edeceğim yaşamaya. Gel zaman git zaman ihtiyarın dediği bir gibi olmuş. O üç delikanlıdan biri denizde boğularak ölmüş. İkincisi Amerika seferine katılmış.
Savaşta bir kazaya kurban gitmiş. Üçüncüsü de bir ağaca aşılama yaparken düşüp ölüvermiş aniden. İhtiyar çok üzülmüş bunu duyunca. Gidip ağlamış üçüncü, üçünün mezarının başında ve herkese de bir ders olsun diye bu anlattıklarımızı yazdırmış mezar taşlarının üstüne.